Evet, günaydın. Ekipman sorunlarımız var ufak tefek. Misal telefon için tripodu kullandığımda tripodun parçası telefon olmuyor. Kamera zaten sıkıntılı. Ama çözeceğiz yani, zamanla bu işin üstesinden geleceğiz. Ben ona inanıyorum. Bakalım. Bir şeyler deniyoruz ya işte. Yolunda bazı şeyler yolunda gitmiyor, bazıları gidiyor. Deneye deneye bakacağız ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Evet, öncelikle tekrardan günaydın ve omletle sucuk nasıl birleştirilir onu birleştireceğim. Efsane bir parça. Nadide. İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. Atın adı.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Selahattin. Atın adı.
Evet.
Senin isim?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Muhtemelen buralardan bayağı kırptım. Yani işte <sighs> deneyeceğiz ya, bu ekipman işi çözülene kadar biraz böyle gidecek. Bakalım neler neler çıkacak elimizden. Günaydın. Acıktın mı kızım? Hı? Hı? Ben de acıktım, ben de. Ne yiyeceğiz? Kalk da bir şey hazırla. Tabii bu tripod sorunu çözülene kadar da şöyle bir yol izledim. Yani telefonla biraz çekiyorum ve kendimce bir tabii tripod ayarlaması falan yaptım. Az sonra onu göstereceğim. İdeal tripod nasıl yapılır? Hadi yine iyisiniz ha. Hadi onu da göstereceğim şimdi. Kendi imkanlarımızla işte bir şeyler deneyeceğiz. Şimdi o sanat eseri olan tripoduma geçelim.
Evet, kıymetli abonelerim falan. Az önceki çektiğim videoda açı gerçekten çok kötüydü. O yüzden tekrar çekme kararı aldım. Diyorum ya hani bu işler biraz düzelecek. Ama az önce zaten çok uykulu çıkmışım. Ya bunun da daha uykulusu. Ve açı gerçekten berbattı. Yani hiç tatmin olmadım. Bir işi, bir işi yapıyorsan severek yapacaksın. O yüzden tekrar çekiyorum. Evet, ben az önceki videoda şeyler, bir şeylerden bahsettim. O şeylerde yakında askere gideceğim olmasıydı. Hmm. Bir de benim belki muafiyet durumum vardı. Ya ben öyle düşünüyordum. Düz tabanlık var bende. Ama olay şöyleymiş. Yani sağ olsun ortopedi doktorum benimle bayağı ilgilendi ve açıklayıcı bir yardımcı oldu. Şimdi yirmi derecenin altı düz taban kabul ediliyor. Bendeki on yedi derece çıktı. Yani kötünün iyisi aslında bendeki. Askere hani düz tabanım ben. Hani düz taban olanlar vardır belki ya da belki de düz tabansınızdır. Gitmeden önce askere gidecekler için söylüyorum. Ya da normal sağlık için de söylüyorum. Ama benim şu an bahsettiğim asker için olan. Askere gitmeden önce muayene olun ortopedi doktorundan. Ve düz tabanlığınız varsa ve eğer ki hani yirmi derecenin altı düz taban kabul ediliyor. Ama on derecenin altı ise askere alınmıyor. Yani hani ben tamam on yedi derece düz tabanım. Askere vatani görevimi yapabiliyorum. Ama on dereceye çıksaydı eğer ben, bendeki düz tabanlık derecesi askere alım olmuyordu. Yani rapor veriyorlar büyük ihtimal. Askerde işe yaramaz olarak yapmadan muafiyet şeklinde sayılıyor. Ama bende de şöyle bir olay var. Yani yirmi derecenin altı on yedi dereceyim ben. Ve astsubay olamıyormuşum. Bu beni biraz düşündürdü çünkü yani öyle. Dediğim gibi yirmi derecenin altı düz taban sayılıyor. on derece iseniz askere alınmıyorsunuz. Çok uzun anlattım ya. İnşallah anlamışsınızdır. Acaba doktor da bana böyle anlattı. Buradan doktora selam. Ekipman sorunumuz var. Evet. Artık askerden döndükten sonra işe girdiğimde alırız yani. Şu an mecbur bir şekilde idare ediyoruz ama bakalım. Hmm, neyse. Öyle. Ben şu an kahvaltımı yapayım. Çünkü kamera karşısında hayvan gibi yiyemiyorum. Yani biri izlerken hayvan gibi yiyemiyorum doğal olarak. O yüzden kamerayı kaydı, kaydı durdurayım da bir anda bitireyim. Yani şu an böyle hani şey vardır ya, biriyle date'e çıkarsın veya date'den örnek vereyim. Date'e çıkarsın. Böyle ucundan azıcık alırsın işte, yok bıçakla böyle bölersin falan böyle. Ucundan azıcık alırsın. Şöyle yersin. Ama olmayınca bunu alırsın böyle. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? O yüzden kaydı durdurayım da rahat yiyeyim. Uykuluyum biraz.